Anne, anne, hadi geç kalacağız hadi anne, ne olur artık gidelim, ne olur kızım, anne, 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 anne. Ya kızım daha çok erken, bir sakin ol. Hem kardeşini uyandıracaksın. Bunun burada ne işi var? Bak kızım, kardeşini uyandıracaksan bir daha 2 saat uyutacağız. Daha gece olmasına çok var. Gece saat 9'da başlıyor kızım. Ay anne bilmiyorum ama ben bu kıza bayılıyorum. Bu yüzden ne yapsam ne etsem o şarkıcının yanına gidip o fotoğrafı çekeceğim. Kızım nereden çekiyorsan çek, her taraftan çek ama yeter ki sus. Ay ne zaman gidiyoruz? Kızım daha akşam olmasına kaç saat var? E neden kızdın ki? Çünkü 2 saattir soruyorsun ve kardeşim biraz sonra uyanacak. Al işte uyandı. Ay, ay pardon anne. Ben nasıl sessiz olurum. Hadi geç odana. Ay tamam. Şşş, tamam. Tamam. Ağlama. Ağlama. Uyutur. Uyudu, uyudu. Şşş, tamam. Ay şükür yarabbi uyudu ya. Bakalım bizim buradaki kız ne yapıyormuş acaba? Kızım. Efendim anne. Ay dur şunu ihtiyacım varmış. Az kaldı. İstersen git banyonu yap. Ne? Az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Kızım bak kaç kere diyeceğim. Kardeşin, kardeşin. Anne kardeşim neymiş? Hadi üstüne giy. Ay ilk olarak ben yapayım. Onun kötü görünmek istemiyorum. İyi hadi ben de seni bekliyorum. Ben de eşyaları hazırlayayım. Eşyaları hazırlar. Bakayım her şey tam mı? Evet tam tam. Okey. Hala orada ne yapıyor ya? Ay şimdi hangisini giysem karar veremedim. Ay hangisini giyineyim? Ya kızım hepsi aynı değil mi? Birini giyin gel işte. Ay doğru söylüyorsun ya. Hepsine aynı. Hiç buradakini giymemiştim. Bu sefer de burada yapıyorum.
Saraya, ben bu gezegeni inemedim.
Oh mis gibi de banyomu yapıyorum. Dur şuradan saçlarımı yapalım. Bayağı bir tökelim. Bayağı bir, bayağı bir. Ki saçlarımız muhteşem olsun. Bir daha da kötü kötü kokmasın var ya. 100 günlük banyomu şimdi yapıyorum ya. Ne kadar şanslıyım. Her tarafa, her tarafa böyle tök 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 tök. Boş ver. Sonuçta biz bir kraliyet ailesi olduğumuz için hiçbir şey olmaz. Aa, cidden bizim tacımız nerede? Anne tacımız nerede? Ay dur onu unutmayayım.
Sonuçta bir kraliyet ailesinde olduğumuza göre doğru, doğru söylüyorsun yani kızım. Evet, doğru söylüyorum her zaman ben zaten. Tövbe yarabbim. Oh, mis gibi oldum valla. Mis mis. Misler gibi şöyle şöyle her tarafa her tarafa. Şöyle. Tamam, yeter yeter. Güzelce bir yıkayalım. Bak bu 100 güne geçmez ha. Bayağı bir saat yıkanır. Bence artık geçmiştir. Köpek mepek kalmaz. Şimdi birazcık da şöyle buradan sürelim her tarafımıza. Ayaklarımıza, yüzümüze bile. Tamam. Ay koyamadım. Oh, oh. Tamam tamam, çok yıkadım, çok da abarttım ha. Ah. Rahatladım valla. Çok da güzel bir banyo yaptım. Şuradan üst seçelim. Bu olur. Ay bunu niye ben buraya koyuyoruz? Senyorita. Bu arada kızın adı Senyorita, bu kızın adı Senyorita. Senyorita. Tanımalıyım adı. Şuradan da bir ruj sürsek yeter. Burada bir tane çantası var anne. Ver şu çantamı. O zaman dur kardeşinle. Kızım ne yapıyorsun? Çantanı almışsın. Ana gitmeyecek miyiz? Kızım çantanı şuraya koy. Daha çok versen o resimleri araştırırsın. Akşam olur. Ana hala vakti gelmedi mi? Ay bakayım saate. Evet. Saat bakayım. 8.30. Biz zaten 9'da orada oluruz. Ay gidiyoruz. Kızım bağırma. Ay ne yapayım ben çok heyecanlıyım. Dur tacımı da alayım. Çok heyecanlıyım. Evet. Ağlama anneciğim. Ablam bizi götürüyor. Hey Allah'ım. Bana taktı bu da. Kızım. Nerede ya? Öyle. Hadi hadi boş konuşma. Ay. Kendi çantamı unutuyordum ya. Ay artık gitme vaktimiz. O kadar da yani eğlenceli.
Oh, bakalım bir bu taraflara. Kesinlikle onu gördüklerinde çok heyecanlanacaklar. Hızlı gidelim de. Ne oluyor burada ya? Tövbe. Ay sağ. <clears throat> Evet, ilk önce buraya geldiğimiz ve sizleri çok sevdiğim için logoyu değiştir lütfen. Evet, sizleri çok sevdiğim için ve buradaki bu şarkıyı ben çözdüm. Bu yüzden de bu şarkı herkes için çok önemli olmaktadır. Hadi bakalım şarkımız başlasın. Oo. Yeah. Yeah dostum. Ses göreyim. Woohoo! Eller. Woohoo! Woo! Ne geldi be? Aa! Ha? Aa! Woohoo! Eller, bacaklar, her şey. Woo! Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.